Bir öğretmenin Osmanlıca merakı ailenin seyyid olduğunu ortaya çıkardı. O aile şimdi neslinin Hazreti Peygamber'e dayanıyor olmasının mutluluğunu yaşıyor.
Onlar sadece birer mezar taşı değil, aynı zamanda üzerindeki yazılarıyla tarihe ışık tutuyor. Edebiyat öğretmeni Recep Çetin, Zonguldak'ın Alaplı Büyüktekke köyündeki mezar taşlarını okurken önemli bilgilere ulaştı.
Biz bir taşı inceleyelim, okutalım diye düşünürken yaptırdığımız incelemede zatın seyyid olduğu bilgisini mezar taşının üzerinden aldık. İsmi Hacı Osman Ağa idi.
Araştırmayla ailede ayrı bir sevinç yaşandı.
Es-Seyyid El-Hac, hem hacı hem seyyid Osman Ağa ruhuna Fatiha.
Bu köyde bizim aile ismimiz Hacı Osman Ağalar diye bilinir. Seyit olduğunu bilmiyordum. O konuda ailemin yaşayan büyükleri de bir şey bilmiyorlar.
Seyyid olduklarını öğrenmenin mutluluğunu yaşayan aile şimdi kabristanın ziyaret edilmesi için çalışıyor. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in soyundan gelenler seyyid sıfatını taşıyor.